Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bende olan Stabilo Boss kalemlerini, Stabilo Boss diyorum ya, Stabilo kalemlerini diyorum. Aslında çok fazla Stabilo marka kalemim yok ama 3-5 tane öyle çok fazla diyemeyeceğim. 88 point, Boss falan hani bir Masis inceleme yapmıştık. Gerçi Masis'te hani 6 tane fosforlu kalem var demiştim ya, artık 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane oldu. Çünkü arkadaşlar bu 4'e geldi biliyorsunuz. Ki bunları incelemiştik zaten bir videomda. Şimdi arkadaşlar şöyle getireyim. Önce bir 88 points'lerim var. Şöyle 4 tane arkadaşlar şu şekilde. Zaten bunlar benim en sık kullandığım ve çok güzel yazıyorlar. Siyah, lacivert, pembe ve mavi. Şöyle göstereyim. Bunları bayağı sık kullanıyorum. Okula giderken hemen hemen her zaman götürüyorum. Bir tane kapağı olmayan ama kapağını kaybettiğim Stabilo Pen 68 var. Ama kapağını kaybettim ama hala da biraz biraz boyuyor bu arada. Ben böyle sulandırınca bir de bunu hem fırça olarak kullanıyorum artık. Ucu bakın o kadar dağıldı ki böyle resim fırçası olarak kullanıyorum böyle Stabilo. Şey yani öyle boya olarak şey yapmıyorum. Burada Stabilo Pen 68 mini var arkadaşlar. Şöyle. Aynı Pen 68'in minisi böyle. Şu şekilde şöyle mini yazıyor zaten şurada Pen 68. Aynı ucu da şu şekilde. Bunlar zaten bu Stabilo Fineliner kalemi. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bir de 3 tane Stabilo bozum var şu arkada. Şu arkada. Şöyle göstereyim. Mavi, bir koyu pembe, bir de açık pembe şöyle. Şey Stabilo Boss. Aslında bir tane daha böyle büyük Pen 68'in moru vardı. Hatta o yazıyordu ama kardeşim de şu an. Yani şu şekilde. Bu da burada da böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar renklerini falan göstereceğim bunların size ben. Madem ki inceleme yapıyoruz. Bu videoda hani marka inceliyoruz şu an. Başka marka da inceleyeceğiz bu videoda. Bayağı hani bu video biraz uzun da olabilir. Şimdi inceleyeceğiz. Böyle Pen 68 mini'nin rengini yapıyorum. Çok güzel. Böyle ilk başta koyu yazıyor ama sonra gittikçe açılıyor. Bu pek şey yapmasa da şöyle biraz tozlu mozlu yazıyor. Şöyle ince uçlular. Hemen arkadaşlar ben bunları yazıp geliyorum. Bunlar şöyle göstereyim. Burada şu işte o benim dediğim. Bakın yine biraz tozlu mozlu boyuyormuş. Bu şey Pen 68'in o mini olanı. Burada mini ile hiçbir fark yok. Mürekkepleri aynıymış. Öyle duydum. Bu ince uçları böyle. Bu mavisi, bu açık pembesi, bu da koyu pembesi. Güzel. Yani çok fazla yok ama işte bu kadar. Yani var yani illaki.
Şimdi başka bir marka iniyor. Şimdi bu da Plano marka. Şöyle Plano markadan zaten ben de şöyle 4 tane bir fosfor kalemi var. Şöyle göstereyim. Plano marka. Plano markanın aslında 12'li keçeli kalem seti vardı. Ki ama bazıları kayboldu ve bu geri kalanlarınki kullanıyorum şu an. Ve bunlar bende olan Planolar. Şu şekilde uçları. Aynı keçeli kalem ucu gibi. Bu arada böyle şöyle yazısını göstermesem var ya, Pen 68'e çok benziyor. Ama Plano arkadaşlar. Ben hangi renk bakalım? Siyah, kahverengi, pembe, turuncu, mor, yeşil, kırmızı, lacivert ve gri, böyle bu renkler var. Zaten pek de kullanmam. Bu da böyle 3 tane pastel oldu. 3 tane pastel mavi, pastel sarı, pastel pembe. Bu da neon yeşil var. Şöyle bunların renklerini gösterip geleyim. Şu şekilde arkadaşlar yazdım. Şu ayırdığım yerler Stabilo'nun, şu alttaki Plano'nun, şu pastel sarısı, pastel mavisi, pastel pembesi ve neon yeşili. Burada ise bende kalan renkler kaç tane renk kalmış? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane rengi kalmış. Onların gri, gri pek gözükmüyor arkadaşlar. Yani bu şekilde. Bu da böyle bir keçeli kalem. Kaybetmeseydim daha iyi olurdu ama bilemiyorum. Yani benim aslında yani bu Plano marka güzel bir marka. Bence size kullanırsınız. Şimdi arkadaşlar başka bir markaya geçelim. Sıradaki markamız Penmark. Bundan zaten normal bir keçeli kalemi var mı bile bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum. Sadece böyle 4 tane fosforlu kalemi var Penmark'ın. Bunlar burada arkadaşlar aynı yeşil diyorsanız farklı. Ben buna farklı bir daha koyu bir mürekkep ve daha koyu boyuyorum. Ucu bile yani koyu. Hatta arkadaşlar simli bir kalem eklemiştim şöyle. İşte böyle koyu bir yeşil, böyle açık bir yeşil, böyle pastel yeşil. Yani de 3 tane yeşil var. Bir tane böyle pembe bir renk var. Şu şekilde hemen renkleri gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar şekil olarak Stabilo çok benziyor. Yani şu alt şekil olarak da yani böyle bilmiyorum benziyor. Bir ara ben aynı karıştırdım. Şöyle bu pembesi bayağı açık. Çünkü niye arkadaşlar? Bunun üstüne kapak açıkken su döküldüğü için bu kadar açık boyuyor. Normalde bu bayağı normal boyuyordu. Bilmiyorum. Bu işte bugün koyu yeşil, bu açık. Bu da zaten pastel yeşil arkadaşlar. Şöyle. İşte farklı ton yani. Bu da bu şekilde boyuyor. Penmark marka.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bölüyorum. İşte bu da Stabilo Pen 68'in moru şöyle. Bunun da ucu aynı bu şekilde. Bu böyle büyük olanı, mini değil arkadaşlar. Şu şekilde. Ki bu da güzel bir kalem. Kardeşim de duruyordu. Kardeşim istersen şu an şimdilik alabilirsin falan dedi. Ve şunu şöyle göstereyim. Normalde hani benimkinin kapağı kaybolunca ben de şöyle şey yaptım. Bakın aynı bunlar. Aslında bu da aynı ama bu mini hali arkadaşlar. Neyse bu markaya bir geçelim. Sıradaki markalarımız da var çünkü. Şimdi arkadaşlar ay kamera şey oldu, evet. Şimdi arkadaşlar Cassa markaya geçiyoruz. Cassa şöyle. Bende zaten 12'li şey seti var bu. 12'li şöyle Cassa 12'li ince uçlu seti var. Böyle ince uçlu bir kalem. Normalde hani bunların şöyle ince uçlu fineliner, ay. Şöyle fineliner bir ucu var. Kullanımı da çok iyi. Yani 12 rengin 12'si burada mı ya? 11. 11 tanesi burada. Galiba gene bir tanesi falan kayıp. Bilmiyorum. Böyle hani genelde çoğu renk var. Şöyle bakın arkadaşlar göstereyim. Grisi böyle bu renkler bayağı da güzel bir marka. Şurada gördüğünüz bir tane olan bu yazısı silinmiş Cassa'nın mavi fosforlu kalemi bir tane var. Yani şöyle bir tanesiyle kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar renkleri gösterip geleceğim. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar renkleri Cassa markanın böyle ince uçlu bir tane de şey fosforlu kalem var. Zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi benim böyle tekli marka olan ki tekli marka bu. Bundan sadece iki tane olan bir şey. Fix point sonra hani takımlı değil. Mesela bak Masisler takımlı bak. Burası şöyle göstereyim. Burası Masis. Şunun arkası da Masis'in neonu biraz daha farklısı. İkisi Masis. Burası dörtlü penmark. Burası @plano, bunun arkası arkadaşlar şöyle Stabilo arkadaşlar. Yani takımı takım olarak koyuyorum. Oraya da bir aralar evet karışıktı çünkü takım takım şey yoktu arkadaşlar pek. Ben de o yüzden bu şekilde koydum. Böyle bu şekilde 3 tane var ama takım bence 3 tane buraya niye koydum normalde? Bu şekilde genellikle bu şekilde ve böyle hani daha düzenli duruyor. Şimdi sıradaki markaya geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi ise şöyle bir şey, Studi marka, market markasına geldik ki ben de yani market markası da bulunuyor çünkü marketten de arada böyle alır kısa alışverişi yapmıştım var çünkü. Hatta bu da Studi markaydı. Ki arkadaşlar bunun beyaz olan yeni çıkanı da var. O şu an kardeşimde bildiğiniz gibi o da kardeşimde. Şimdi bunları göstereyim. Böyle bir 12 zaten ince uçlu.
Bir set var. Zaten çoğunuza vardır bu set. Şöyle 12'li bir set klasik. Bu geçen sene böyle aynı bunun gibi aynı paketle gelen 12'li bir set vardı ya arkadaşlar. Ondan boyayanları ayırı, boyamayanları attım full arkadaşlar. Normalde bu da 12'li bir setti. Bu da böyle tekli kalmış. Bu da eski olan 12 bir seti. Bu zaten bu da şey, diğerinin yazısı silmiyor. Bak bunu silinmemiş. Böyle su falan yazıyor. Bunun yazısı çok siliniyor. Böyle üçlü tahta kalemi. Buna iki tane almış. Biri o diğer üçlü. Bu da böyle şey, bu fosforlu kalem arkadaşlar şu şekilde. Yani no kullanılabilir ama böyle. Şimdi arkadaşlar bunları deneyip geliyoruz. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim ben. Şu bu senenin olan 12'li seti. Bu da o geri kalan 12'li seti. Bu şey şöyle arkalarının, bunun ince tarafı boyamıyor ama kalın tarafı şöyle boyuyor. Bunlar tahta kalem, bunlar da işaretleme kalemleri. Şöyle. Studi marka arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Faber-Castell 45, bende de 3-4 tane bir şey var arkadaşlar. Bunu zaten en son resim için almıştık. Şöyle göstereyim. Bu böyle. Diğer renkleri. Ben şöyle göstereyim. Bunu hemen deneyip geliyoruz. Böyle Faber-Castell 45'te zaten bunu en son zaten resim için almıştım. Bununla beraber hatta şöyle almıştım. Bu da Unipin'in bir kalemi böyle. Unipin'in siyah kalemi diyebilirim. 08 arkadaşlar. Şimdi bunları deneyip gelelim. Şu şekilde arkadaşlar. Ay, şunu oynayıp oynatıp duruyorum ya. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Şu yeşil biraz değişik bir türlü boyuyor ama olsun. Şu anlık duruyor yani. Ve arkadaşlar göstereceğim markalar bu kadar. Gördüğünüz gibi böyle markalar. Stabilo, @plano, penmark, Cassa, Studi ve Faber-Castell markalarıydı. Size göstermek istediğim markalar arkadaşlar. Ve bunlar arkadaşlar. Size tanıttıklarım bunlar da böyle. Gördüğünüz size isterseniz alabilirsiniz. Bence güzel markalar hepsi arkadaşlar. Deneyip alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.